Himmet şudur yani. Şimdi himmet ondan dua talep etmektir. Ondan dua talep etmektir. Şimdi mesela her bir insanın himmeti, yani Allahu Zülcelal'den isteme kuvveti ayrı olur. Bunu da hepimiz itiraf etmemiz lazımdır. Birisi tam huzurla, hiç onunla dünya alakası kalmamak suretiyle huzurla Allah'a dua ediyor, talep ediyor. Birisi de biraz daha bundan aşağı, birisi tam gafletle yapıyor. Bunlar hepsi bir olur mu? Hazreti Peygamber buyuruyor, dua gafil kalple kabul olmaz buyurmuştur. İşte bir insan bir insandan himmet istediği zaman, yani o seninle Allah'ın arasındaki olan hudurla, o kuvvetle bana dua et manasıdır. Himmet odur. Himmet istemek, dua talep etmek, yardım istemek bundan ibarettir. İşte o kişi Allah'la hudurlu olduğu için, kuvvetli bir hudur olduğu için o hudurla Allah'tan yalvarıyor. Bu kişinin affetmesi için veyahut da bir haceti yerine gelmesi için ona ne yapıyor? Dua yapıyor. <coughs> Allah-u Zülcelal Halık'tır o şeyin yapmasına. Bu ondan dua istenen evliyadır veya peygamberdir. Onun bir şeysi yoktur. Tek onun şeysi dua etmektir. Bunu biliyor.